Hadi be, ulan ben de vurdum ya.
Oy!
This a war zone.
Kanka daha çıkmadım anasını satayım. Daha çıkmadı. YouTube Cimmy'de görürsünüz gençler bunu ayrıca. <laughs> Güzel bir edit yaptırırız ona. <laughs> Şeye dönüşmesin sonra. Sezar Yekin quick vuruşlar atıyor'a dönmesin. <laughs> Bizim BS videosu. Döner döner.
Yok, daha quick atmayacağım.
Arkadaşlar selamlar.
Olur.
Bugün Sezar Yekin ile herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün Sezar Yekin'le ambarda 1 vs 1 mücadele edeceğiz.
<chuckles>
Sezar'cığım hoş geldin bu arada tekrardan. Bu arada ben senin Discord'una geldim.
Hoş bulduk.
Ben hoş buldum.
Selamünaleyküm.
<laughs>
<chuckles> Aynen, sen de hoş geldin.
Kanka sadece M24 alıyoruz değil mi? İkinci silah falan almıyoruz. Ben şöyle abi seni direkt gördüm geleceğim ya.
Aynen, aynen. Yok.
Bende de şey olayı var. Hayatta böyle duvarda muvarda bekleme olayı yok. Direkt...
Ha, ben duvar yapıyorum ama böyle bizim ekibe ya.
Oy! İlk kan döküldü abi.
<chuckles> İlk kan döküldü.
<laughs> Aynen. Ay ölmedim.
Ay!
Aa.
<chuckles> Hadi be!
Oy!
<chuckles>
<laughs> Güzeldi bu. Bu güzeldi. O da parça.
Bu arada bayağı hızlısın ha. Kardeş.
Yani. Oy affetmiyor abi adam. Abi adam önde kayılmayacağını anladı şu an. <laughs> Bir tık daha kontrol. Ne?
Derin. Fizik çöktü.
<chuckles> Kanka sen benim şeyleri izlemedin galiba.
Ne? Kanka bir şey söyleyeceğim. Sen yok abi. O ses vermeye gelmiyor bu ne?
<chuckles>
Abi.
<chuckles> Kanka salıyor mu?
Kanka ben yenilmezliğim yok diye falan geldim bak.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Aynen, onu söyleyince biraz şey oldum ben aslında, korktum ya.
Evet evet.
Hı, tamam.
Sen fazla bilendin bana. <laughs>
<chuckles> Hadi be! Ulan tam basıyordum var ya.
Güzeldi güzeldi güzeldi.
Hadi be! Nasıl ya?
<laughs> Bu da iyiydi ya.
Bende lag oluştu bu arada. Hop! Hadi bakayım.
Oo, çok ince aldın ama. Cidden göstermiyordum.
Aynen. <chuckles>
Çok çok iyi aldı abi. Gerçekten hatayı iki taraf da abi affetmiyor.
Ay gittim.
Bu da <laughs>
<chuckles> Aldık aldık diye.
bayağı klip mlip. Bayağı klip mlip.
Oo bak bak bak.
Baya baya bir şeyler çıkacak buradan ya.
İnceden inceden.
Buradan baya bir şeyler çıkacak abi.
Kardeş sana hayırdır ya.
Birader sen hayırdır?
<laughs>
Cimmy is back.
Döner mi ya bilmiyorum ki.
Nerede göremedim seni.
4-1'in korkusu hala üstümde ama şu an. Ben gördüm seni sanırım ya.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene.
Ben açık açık geziyorum abi. <laughs>
Ben de geziyordum. Seni arıyordum full.
Ha. Aa vurduk. Yes.
Ay!
Oy oy oy.
Ben de vurdum ya.
<laughs> Abi beraber vurduk, beraber bir daha vurduk ya.
Ulan.
O kadar hata kabul etmeyen bir vs yani.
Aynen.
Eğiminiz çok iyi. Erken tıklayan kazanır abi işinizde.
Evet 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 evet. Ay yine aldı ya.
Çimicim.
Gerçekten var ya. Şu an vs attım en iyi oyuncu diyebilirim abi. Açık ara.
Eyvallah kanka. Sen de güzel yapıştırıyorsun ya, affetmiyorsun. Ay!
Yapma! Benimdi bu. Benimdi bu. Tek yemedi ya. Bu benimdi bu.
Aynen vallahi senin de.
<laughs> Abi bu benimdi ya. Bak ilk vuran da kazanmıyor ha. Her zaman.
Bak ben de vurdum be.
Oy. Evet evet evet. <laughs> Ben biraz körden geldim ya.
Ulan ya.
Orada avantajı aldım sanki. Kanka daha çıkmadım anasını satayım.
Kankacığım.
Daha çıkmadı. Bir mim var ya, ben daha seni görmedim diye. Kanka yok ya. Bayağı iyi.
Yıkıldık ya.
<chuckles> Kırıldım.
Yıkıldık. <laughs> Ay benim hatam.
<laughs>
Niye kaymadım ki? Benim hatam ya. Aa arkadaymış. Bak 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 hele bak.
Oy güzel de.
Oo. Helal. Helal helal.
Ay heyecanlandım ha.
Hoşdur.
<laughs> Vallahi ilk başta çok rahat geldi. Abi skora bakar mısın?
Neredesin?
The match is over.
Göremiyorum.
Ben de seni arıyorum.
A few moments later.
Lan elim soğudu. Neredesin? <laughs> Aa gördüm.
Beni duydun şu an. Beni duydun şu an.
<laughs>
Ben de seni kovalıyorum abi sabahtan beri. Oy.
Oo helal. Helal helal helal.
Güzel de.
Hoşdur.
<laughs> Ama bana ne?
Fena. Allah Allah. Kardeş ben neden bulamıyorum ya seni? Hep aynı yerlerden beraber gidiyoruz herhalde.
Ben seni gördüm. Aynen aynen öyle oluyor. Hayır hayır hayır, hayır. Tamam. Abi hayır.
Ay!
Hayır vurdum abi ya.
Ben karışmıyorum. <laughs>
Abi yapma ya.
Hadi.
Lan! <laughs> Şarjörüm bitti.
Abi ikimiz de çok iyi kapanıyoruz ya. Yes!
Ya lanet olsun ya, ben de vurdum.
<laughs>
Ben de vurdum.
Oy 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 oy. İlk defa öne geçtim bu arada. Çok koruyacağımı düşünmesem de. Aa vurdum.
Hemen alıyoruz ya, bırak.
Oy.
Lan <laughs> kıyık atmaya çalıştım, alamadı. Çıkmadı.
Ya işte bak o quick'e girdiğin zaman o namlu açma var ya, o scope'u açma evresinde no scope'tan damage yiyebiliyorsun ya. O işte o yüzden quick attırmıyor ambar ya.
Hı hı.
Let's.
Ben de vurdum ya, neyse.
Çok güzel ya.
Güzel güzel. Quick at dayı. Lan daha normal vuramıyorum, bir de quick atacağım.
<laughs> Kanka atarsın ya.
Adam ambarın kitabını yazmış arkadaşlar.
<laughs> Kanka ben böyle her hafta şey düzenliyorum ya. Var mı meydan okuyan falan diye. Ambar bayağı elimiz ısındı bizim ya.
Ha belli kanka. Öf.
Güzeldi. Bu da güzeldi.
Hop, bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir de kanka bizim chat bir de nikotin çok seviyordu.
Kanka.
Nikotin istiyor. Ben bir şarkı açacağım.
Tabi tabi.
Kimse ayak sesi
<chuckles>
<laughs> İşler değil kanka.
duymasın.
<laughs>
<chuckles>
Hoppala. Ah geldi.
Oy güzel çıktın ya. 7 kill üst üste almıştım, bozdun serimi. <laughs> Nasıl? Aa ben de vurdum, duman çıktı, kan çıktı. <laughs> Nasıl ya? Gördüm. Şuradan fıydırır mıyım abi? Evet. Abi bak bunu kesin ben vurdum. <laughs> Üst üste kanlar yazıyor.
<chuckles>
Yakında sana yazıyor, uzakta bana yazıyor ya. Çok garip bir olay var şu an.
Nikotin.
Aa vurdum.
Lan nerede adam?
Vurdum ama.
Topuk gitti.
Adamı göremiyorum. Lan.
<laughs> Kanka ben sana vurmadım mı ya?
Heh, gördüm.
Allah Allah.
Lan adam nereye gitti?
Eyvah şarjörüm bitti abi. Çok güzel. Oy.
Hayır. Hayır.
Abi kalbim <laughs> yerinden çıkacak, adam çok hızlı ya. İnanılmaz hızlı abi.
Yapma! Olmadı bu be.
The blue team leads with 30 seconds left.
Vurdum.
Hayır.
Oy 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 oy.
Hadi be ama ben de vurdum ya.
Oy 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 oy.
Gelmedi.
<laughs> Ay abi beni var ya şu an nasıl zorladığı, nasıl oynadığı hakkında gerçekten gençler çok net söylüyorum. Sezar Yekin'le vs nasıl atılır değil abi. Ya yaşamanız lazım. Ya kelimeler dökemem şu an size.
Oo, 360.
Abi tebrik ederim.
Güzeldi.
Mükemmel ya. Abi eline koluna sağlık.
<chuckles>
Bak hayatımda böyle bir vs atmadım abi. Abi eline koluna sağlık.
Güzeldi kanka.
Gerçekten mükemmeldi.
Senin eline sağlık ya. Bayağı sağlamsın ya.
Gerçekten. Arkadaşlar açıklamaya Sezar'ın <laughs> kanalının linkini de koyacağım. Abone olmayı unutmayın lütfen. Abi like atın bu vs. Abi gelmiş geçmiş PUBG Mobile'de böyle bir vs yok bu arada. <laughs> Çok ciddiyim.
<chuckles>
Oy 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 oy.